Okyanusların derinliklerinde bilinmeyen varlıklar gizleniyor. Dünyamızın %70'i suyla kaplı. Ancak bu dev okyanusların derinlikleri hala gizemini koruyor. Son yıllarda okyanuslarda yabancı cisimler tespit edildi. Bu UFO gözlemleriyle şaşkınlık yaratıyor. Bunlar sadece balıkçılar ya da denizcilerin gördüğü bir yanılsama değil. Birçok denizaltı araştırması olağanüstü yapılar buldu. Ancak bunlar doğal oluşumlar mı yoksa uzaylı yapıları mı? Bilim insanları bu bulguların hem deniz yaşamını etkilediğine hem de dünya dışı yaşam olasılığını sorgulattığına dikkat çekiyor. Son yapılan bir keşif, deniz tabanında sıra dışı bir yüzey şekli ortaya koydu. Bu yapı, 60 kilometre genişliğinde ve olağanüstü düzgün. Uzmanlar, bu tür yapılar üzerinde yapılan derinlemesine çalışmaların bilimsel bilgiye büyük katkıda bulunabileceğini düşünüyor. Ama asıl soru, bu yapılar gerçekten neyi temsil ediyor? Bazı teorilere göre bunlar dünya dışı uygarlıkların yerleşim alanları olabilir. Okyanusların bilinmeyen derinlikleri, insanlık için sadece kaynak değil, aynı zamanda hayatın kökenlerine de ışık tutabilir. Ve en şaşırtıcı olanı, bilim insanlarının ilgiyle takip ettiği bu alanın, okyanusların sırlarını açığa çıkarmak için harcanan çabalarla dolu olması. Bilinmezlikler arasında bu sırlar gün yüzüne çıkmayı bekliyor.